Denizlerdeki en büyük memeli olan balina, aynı zamanda yeryüzündeki en büyük canlıdır. Binlerce yıl önce yaşayıp nesilleri tükenmiş bazı dinozorlar bile balinaların yanında çok ufak kalır. Özellikle mavi balina, bugüne kadar bilinen tüm dinozorlardan bile daha büyük kabul edilir. Mavi balinalar, orta boy bir fil büyüklüğünde bir dile ve dokuz yüz kilo ağırlığında bir kalbe sahiptir. Küçük bir araba büyüklüğünde olan bu kalp her saniye on ton kan pompalar. Bu kadar büyük bir canlının besini ise oldukça şaşırtıcıdır. Mavi balinalar sadece birkaç santimetre büyüklüğündeki karideslerle beslenir. Balinanın midesini iyice doldurabilmesi için her gün yaklaşık iki ton karides yemesi gerekir. Balinalar sadece büyüklükleriyle dikkat çekmezler. Bunun yanında kompleks vücut sistemlerine sahiptirler. Suyun yüzeyi ılıktır. Derinlerse soğuktur. Bu durum, yüzeyle dip arasında çok büyük ısı farklarının oluşmasına neden olur. Ancak bu ısı farkı balinaları etkilemez. Çünkü yüzgeçleri klima gibi görev görür. Allah'ın üstün bir tasarımla yarattığı balinalar dibe inerken yüzgeçleriyle vücutlarını soğuturlar. Yüzeye çıkarken de vücutlarını ısıtırlar.
Üstün güç sahibi olan Rabbimizin kusursuz yaratışı bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilir. O Allah ki yaratandır. Kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.